Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Gauss yasasının uygulamalarına başlıyoruz. Tabi bunu problemler üzerinden göstererek devam edeceğim. Buradaki temel fikir aslında yükler uzayın belli bir bölgesine dağılım gösteriyorlar. Bir boyutlu, iki boyutlu veya üç boyutlu olarak. Ve bunlar belli bir simetriye göre dağılım gösteriyorlar. Yani herhangi bir dağılım değil de belli bir simetri. Mesela düzlemsel simetri, silindirik simetri veya işte hacimsel, küresel simetri olarak belli bir simetrik dağılım gösteriyorlar. İşte buradaki simetrinin özelliğinden faydalanarak, işte elektrik alanının bu simetri üzerindeki özelliğinden faydalanarak elektrik alanını daha kolay bir biçimde, basit bir biçimde hesaplamayı göreceğiz. Burada dediğimiz gibi bu seçeceğimiz yüzeylerde elektrik alanının şiddeti her bir noktada aynı olacak ve elektrik alanı integral dışına alıp kolay bir biçimde bulacağız. Mesela burada bir örnek verilmiş. Şimdi yüzeyinde toplam Q kadar yük düzgün dağılmış. Yani bu yüzeyi oluşturan her bir noktada elektrik yükünün değeri aynı. Aynı miktar elektrik yükü var. Ve bu küre, yani yükler küresel olarak dağılmışlar ve burayı merkez olarak seçersem, şu noktayı merkez olarak seçersem bu noktaya uzaklık, her bir yükün uzaklığı A kadar. Tamam. Şimdi önce biz bir Gauss yasasının bir daha ifadesini yazalım. Gauss yasası şuydu. E'nin yüzey elektrik akısıydı aslında bulduğumuz şey. Şuydu. Q iç bölü E0. Ve neydi ana fikir? Yükler belli bir dağılım gösteriyorlardı. Ben bu yükleri saran bir yüzey seçiyordum. Bu yüzeyin şekli ne olursa olsun, yarıçapı ne olursa olsun, E'nin akısı bu yüzey üzerinden, bu yükler tabii bir elektrik alanı oluşturuyorlar. Bu yüklerin oluşturduğu elektrik alanının bu yüzey üzerinden, mesela şu S yüzeyi üzerinden akısı, yüzey ne olursa olsun yüzeyin sarmaladığı yükün, toplam yükün E0'a bölümüydü. Değil mi? Mesela şurada Q yükleri var. Q1 yükü, Q2 yükü falan filan. Şimdi o zaman biz önce bir Q içi yazalım. Şimdi soru bize zaten direkt Q içi vermiş. Ne demiş? Yüzeyinde toplam Q kadar yük var. Şimdi ben burada önce Gauss yüzeyini seçiyorum. Buradaki Gauss yüzeyini küresel ve R yarıçaplı seçme sebebi, işte dediğim gibi buradaki elektrik alanı bu yüzey üzerindeki her bir noktada şiddetini eşit olarak alabilmek. Önce biz şu Q içi yazalım. Bu Gauss yüzeyi seçtiğim yüzey, yani şu seçtiğim yüzey var mesela şuradaki seçtiğim yüzeye Gauss yüzeyi denir. Aynı şekilde burada da aynı. Bu Gauss yüzeyi ne kadar yükü sarmalıyor? Q kadarlık bir yük sarmalıyor. Yani o zaman Q iç Artı Q. Şimdi sıra geldi şurayı hesaplamaya. Şurayı hesaplayacağız. Şimdi az önce dediğim gibi mesela ben Gauss yüzeyi üzerinden R yarıçaplı bir şurada Gauss yüzeyi üzerinden bir diferansiyel parça alıyorum. Bu diferansiyel parçanın yönü biliyorsunuz radyal yönde olacak. Çünkü küresel yüzey seçtim. Aynı şekilde bu düzgün dağılmış ve simetrik dağılmış yükler radyal yönde bir elektrik alan oluşturacaklardır. Bunu kendiniz de bulabilirsiniz. Yani düşünebilirsiniz ki gayet basit bulması. Yani neden böyle olduğunu anlamak gayet basit. Yani şurada elektrik alan şöyle elektrik alan vektörü, elektrik alan çizgisi ya da ve aralarında hiçbir açı yok. Yani 0 derece. O zaman E'nin yüzey üzerindeki bileşeni ne olur? Direkt E'nin şiddetinin kendisi olur. Yani E'nin N ile iç çarpımı nedir? Direkt E'nin şiddetidir. Değil mi? Evet. O zaman integrasyonda yerine yazalım. E'nin şiddeti çarpı dA eşittir. Q3 neydi? Q kadardı. Q bölü E0. Şimdi <clears throat> ne demiştim? Amaç zaten elektrik alanı kolay bir biçimde hesaplamak. Ve ben Gauss yüzeyini öyle seçtim ki, yani bu yükleri sarmalayan yüzeyi öyle bir seçtim ki bu yüzey üzerindeki her bir noktada elektrik alanının şiddeti aynı. O zaman bu yüzeyi oluşturan her bir noktada elektrik alanı şiddeti aynıysa bu integrasyon içerisinde E nedir? Sabittir. Sabit olduğu için integrasyon dışına alabilirim. O zaman alıyorum. Şöyle şuraya S yazayım. Şöyle yazıyorum. DA E0. Bu ne demek? Yüzey diferansiyellerini topla ve kürenin yüzeyini bul. Kürenin yüzeyi nedir zaten? 4 pi r kare. O zaman E ne olur? 1 bölü 4 pi E0 Q bölü R kare olur. Elektrik alanı şiddeti bu. Peki vektör olarak yazarsak E'nin radyal yönde olduğunu zaten söylemiştim. Sonra Q bölü R kare çarpı R radyal. Tamam. Şimdi <clears throat> eğer ben Gauss yasasını bilmiyor olsaydım nasıl yapardım? Şimdi ne yapardım? Bu yüzeyden sonsuz küçük bir parça alırdım.
Mesela şu DA parçası aldım. Bu DA yüzey diferansiyelinde dQ kadar diferansiyel yük var. Ne yapardım? Ben bu diferansiyel yükü, DA yüzeyindeki diferansiyel yükü noktasal yük olarak ele alabilirdim. Bu noktasal yükün uzayın bir P noktasında oluşturduğu elektrik alanı hesap edebilirim. Bu diferansiyel yükün uzayın P noktasında uzaklığı R kadar. O zaman hemen yazıyorum. Toplam yükün Q kadar yükün oluşturduğu elektrik alan E ile gösterirsem sonsuz küçük diferansiyel yükün uzayın P noktasında oluşturduğu elektrik alan DE kadar olur. O da 1 bölü 4 pi E0 çarpı dQ bölü R kare çarpı R radyal. Burada dQ lambda çarpı DA kadar olur. Sigma çarpı DA kadar olur. Burada sigma yüzey yük yoğunluğu, DA da yüzey diferansiyeli. Yüzey yük yoğunluğu çarpı yüzey diferansiyeli diferansiyel yükü verecektir zaten. Ki bunları göstermiştik sürekli yük dağılımlarının oluşturduğu elektrik alana bakarken. Ne olacak? Şöyle olacak. R radyal. Şimdi ben eğer burada elektrik alanı bulmak isteseydim şu integrasyonla uğraşacaktım. Yani burada bayağı bir uğraşacaktım. Ama Gauss yasasının o mükemmel <laughs> özelliğinden yararlanarak elektrik alanı kolay bir biçimde hesaplayabildim. Zaten Gauss yasasının da özü budur. Yük dağılımı simetrisinden yararlanarak elektrik alanını kolay bir biçimde hesaplamaktır. Şimdi burada diğer bir soruya geçelim. Şimdi burada sonsuz uzunlukta bir silindir vermiş. Şurada şu sonucu bir tekrar etmek istiyorum. Pardon, oraya geçtim. Arkadaşlar bakıyorsunuz burada aslında ne bulduğumuz sonuç? Nokta bir yükün oluşturduğu elektrik alanının şiddetiyle aynı. Ben burada yüzey yük dağılımının dışındaki bir noktada elektrik alanının şiddetini buldum. Ve bakıyorsunuz burada aslında merkeze yerleştirilmiş, tam şu merkeze yerleştirilmiş Q yükünün oluşturduğu elektrik alanı, yani şöyle bir Q yükü var tam merkezde mesela. O Q yükünün oluşturduğu elektrik alanının aynısını üretiyor bu elektrik alan yük dağılımının dışında. Ya bu sonucu bulmam aslında çok tabii, çünkü düşünsenize çok uzaktan baktığınızda şu yük dağılımına çok uzaktan baktığınızı düşünün. Bu yük dağılımı artık noktasal olmaya başlayacaktır ve sonucunda böyle olması çok da normal bir şey yani. Tamam. Biz diğer soruya geçelim. Şimdi burada ne var? Bir sonsuz nokta silindir verilmiş. Yani şu silindir, şu silindir.
Bu silindir üzerine yükler hacimsel olarak dağılmışlar. Fakat burada düzgün olarak dağılmamışlar. Yani bu hacmi oluşturan her bir noktadaki yük miktarı birbirine aynı değil. R yarıçapına bağlı olarak değişkenlik gösteriyorlar. Şimdi <clears throat> tekrar Gauss yasasını yazalım. Kendiniz soru çözerken de bence sürekli bunu tekrar edin. Eliniz bir şekilde alışsın. Q iç bölü S0. Şimdi önce şu Q içi bir halledeyim. Şimdi ne demiştik? Burada yükler sürekli yüksekli dağılım gösteriyor ama fakat şey değil. Düzgün olarak dağılmamışlar. Ve birim hacimde başına düşen yük miktarı R yarıçapına bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. K çarpı R. R buradan merkezden herhangi bir noktaya ölçülen radyal uzaklıktır. Tabi burada silindirik koordinatları düşünüyorum. Yani bu denklem silindirik koordinatlara göre. Ve size tavsiyem koordinat sistemlerinde bir çalışmanız. Koordinat sistemlerine iyi öğrenmeniz gerekiyor. Özellikle dik eğrisel koordinat sistemlerini iyi öğrenmeniz lazım. Her neyse devam edelim. Şimdi dQ ne? Diferansiyel hacimde bulunan yük miktarı. O zaman ben P ile diferansiyel hacmi çarparsam zaten burada P neydi? Birim hacim başına düşen yük miktarıydı. Yani dQ bölü dV idi. Değil mi? O zaman dQ P çarpı dV olur. Değil mi? dQ yazıyorum. P ne? K çarpı R üssü yazıyorum. Burada çünkü R değişkenine göre integrasyon alacağım ama hacimsel integral alacağım ama burada aslında şimdi söylemeyeyim ama her neyse devam edeceğiz. Bir saniye. Hacim diferansiyelini yazayım ben. Küresel koordinat, silindirik koordinatlarda hacim diferansiyeli R üssü çarpı dr çarpı sinüs theta dz. Şimdi ne yapacağım? Amacım ne? Toplam yükü bulmak. Şimdi peki toplam yükü neye göre buluyorum? Ne yaptım ben? Şurada L uzunluklu ve R yarıçaplı bir silindirik Gauss yüzeyi seçtim. Tabi Gauss yüzeyi neye göre seçtim yine? Elektrik alanın bu Gauss yüzeyi üzerindeki şiddetinin, yani bu Gauss yüzeyi üzerindeki her bir noktadaki şiddetinin aynı olacak şekilde seçtim. Yani bu noktada, bu Gauss yüzeyindeki her noktada E'nin şiddeti aynı. O yüzden yine integrasyon dışına basit bir biçimde alabileceğim. Sonra ne oluyor? Bu Gauss yüzeyi belli bir miktar yük sarmalıyor. Zaten ben ne yapmaya çalışıyorum? Buradaki Q2 bulmaya çalışıyorum. Şimdi buradaki değişkenlerin nereden nereye kadar değiştiğini bir yazalım. Burada R sıfırdan, R üssü sıfırdan R'ye kadar değişiyor. O yüzden R üssü olarak yazdım. Yani integrasyonu karışmasın diye. Sonra theta açısı Sıfırdan 2pi'ye değişiyor. Hatta buna P demezler de fi derler. Ben burada P sinüs theta şeklinde yazdım ama çok da mühim değil şimdilik. Burada Z de sıfırdan L'ye kadar değişiyor. Şu uzunluk Z uzunluğu. Şu yöndeki uzunluk Z uzunluğu. Tamam. Şöyle çizeyim de görünmedi. Şu Z. Şimdi burada nereden nereye değişiyor? Sıfırdan L'ye değişiyor. Amacım ne? Toplam yükü bulmak. O zaman ne yapacağım? Yük hacmin 3 boyutuna, uzayın 3 boyutuna dağılım gösterdiğinden 3 boyuta toplama yapacağım. Ne üzerinden? Şu V hacmi üzerinden, silindirik hacim üzerinden yazalım. K R üssü kare çarpı dr sinüs theta dz. <clears throat> Yalnız ben burada bir şey yanlış yazdım ya. Pardon. Arkadaşlar burada sinüs theta yok. Maalesef işte karıştırmışım. Bu sinüs theta yok. Tamam. Şu sinüs theta yok. Şu dr, şu d theta olacak. Ya işte görüyor musunuz? Burada d theta yok. Her neyse önemli değil. Olur böyle hatalar. Şöyle. Burada neyi verecek? Toplam D diferansiyel yüklerin toplamı toplam yükü verecek. Yani Q içi verecek. Gauss yüzeyini sarmaladığı toplam yük. Buradan yazıyorum. Burada R nereden nereye değişiyor? Sıfırdan R üssü sıfırdan R'ye kadar değişiyor. Ondan sonra D fi sıfırdan 2pi'ye değişkenlik gösteriyor. DZ de sıfırdan L'ye değişkenlik gösteriyor. Burada K R üssü kare çarpı dr çarpı d theta dz. Buradan şu integrasyonu yapalım. 3 katlı integral alacağız. Sıfırdan neye kadar? 2pi'ye kadar. Sıfırdan L'ye kadar. K şöyle R üssü küp bölü 3 sıfırdan nereye kadar? R'ye kadar. Buradan R küp bölü 3 gelecek. Şu d theta dz. Burada hiç yazmaya gerek yok. D fi'lerin toplamı 0 ile 2pi arasında 2pi olacak. DZ'lerin toplamı 0 ile L arasında L birim olacak. Toplamı da K 2K pi L bölü 3 çarpı ne olur? R küp olur. Bu toplam yük Q iç.
Tamam. O zaman ve şunu da belirteyim. Burada ne? Elektrik alan radyal yönde olacak. Ki bunu siz de sezgisel olarak hissedebilirsiniz veya anlayabilirsiniz. Bunu zaten bildiğinizi farz ediyorum. Burada E radyal yönde ve buradaki Gauss yüzeyini oluşturan her bir noktada değeri aynı olduğundan şu ifadede ne olacak? Ve tabii ki de biliyorsunuz silindirik yüzeyde yine yüzey diferansiyeli radyal yönde. E de radyal yönde. E de radyal yönde. Bu ikisinin iç çarpımı E'nin şiddetinin kendisini verecektir. Ve E'nin şiddeti Gauss yüzeyin her bir noktasında aynı olduğundan ben burada E'yi yüzey dışına alabilirim. O zaman hiç uzatmıyorum. Şöyle dışarı aldım. Bu da ne olacak? DA. S yüzeyi boyunca. Yani Gauss yüzeyinin toplam yüzey alanını bulacağım. Bu da ne? 2K pi L bölü 3'ün 3 çarpı R küp. Şimdi <clears throat> burada neyi bulacağım? Şu yüzeyin alanını bulacağım. Şu şiddeti olacak. Bu ne? Silindirik bir hacmin, silindirik bir yüzeyin yüzey alanı. Şimdi şöyle şu Gauss yüzeyi. Ben bunu açtığım zaman ayrıca şunu da söyleyeyim. Şuralarda elektrik alan şu yüzeylere dik olduğundan, şöyle şu yüzeylere dik olduğundan, o yüzden hiç hesaba bile katmaya gerek yok zaten. Şunu açtığım zaman şurası 2 pi r olacak. Şurası r olacak. Bu yüzeyin alanı ne olur o zaman? 2 pi r l olur. Direkt şurası 2 pi r l oluyor. O zaman E ne olur? Şöyle 2 pi r l 2 k pi l bölü 3. Pardon, şurada E0 var arkadaşlar. Toplam yükün E0 oranı değil de ben burada E0 koymayı unutmuşum. Burası E0 olacak burada. E0. Burada ne var? 2 pi'ler aynı. Şunlar gitsin. L aynı. Şurada R küp var. Şu R ile şurası R kare olur. O zaman E ne olur? Direkt elektrik alanının vektörünün kendisini yazıyorum. Biliyorum radyal yönde olduğunu zaten. K R kare bölü 3E0. Burada neyi bulduk biz? Silindirik simetriye sahip yüklerin, yani 3 boyutlu uzayda silindirik simetriye sahip yüklerin içerisindeki herhangi bir noktada, yani şu Şu eksenden R uzaklığındaki herhangi bir noktada elektrik alanının şiddetini bulmuş oldum. Bu videoda <clears throat> burada bırakalım. Bir sonraki videoda geri kalan uygulamaları yapalım.